Endüstri Radyo'da Eve İş Götürme programında ikinci bölümdeyiz. Yeni yayıldığımız illerimizle birlikte, yeni yayın ağları hedefleriyle birlikte de bir pandemi süreci sonrasına hızlı giriş yaptığımızı düşünüyorum. Açıkçası tabii insanın duygusal tarafını da çok yakından etkileyen, yaşam tarzını da çok yakından etkilemesi gereken pandemi sonrasındaki dönemin hayatımıza, yaşamımıza enerji unsurlarıyla ve kuşkusuz mimari unsurlarıyla nasıl yansıyacağını sorgulamak istiyoruz. Enerji mimarı Sayın Çelik Erengezgin hocamla sohbetimizin ikinci bölümündeyiz. Şimdi hocam şunu bir anladık galiba, her ülkenin kendi üretim gücünü keşfetmesi, kendi olanaklarını keşfetmesi ne kadar önemliymiş. Bu bitki tarafında da böyle oldu, enerji tarafında da böyle oldu, yaşam tarafında da böyle oldu, gıda tarafında da böyle oldu, ilaç tarafında da böyle oldu.
Evet.
Ya bildiğimiz kolonya işte bizim genlerimizde, genetiğimizde misafirimize döktüğümüz kolonya bile aslında geçmişten bugüne nedenle önemli bir mesaj veriyormuş bize.
Evet.
Aslında biraz onu anladık. Ya da banyo yapılınca neden bizim toplumumuz sıhhatler olsun der. Bunu galiba bir kez daha anladık.
Ya.
Şimdi bütün bu ölçeklerde baktığımızda işin enerji tarafında her tarafımızı çevrelemiş bir teknoloji söz konusuydu. Tabii evlere kapandık. İnternet kullanımı vesaire böyle tavan yaptı deyim yerindeyse. Ya bir baktık ki bu internet gerilemeye başladı. Yani her şeyi yüklediğimiz sistemin bir anda aslında çökmeye giriştiğini ve doğal olarak burada her ülkenin ki bizim ülkemizin de kendi olanaklarını ön plana çıkartması gerektiğini anlamaya başladık.
Evet.
Ya da işte enerji tarafına baktığımızda tabii sanayi kuruluşlarımızın özellikle belli bir müddet üretimi durdurmasından da belki kaynaklı bir anda bizim işte rüzgar, tribün enerjisi, santraller vesaire şudur budur derken %70'lere varan yerli kullanım oranlarımızı da bir anda gözlenmeye başladık ki eskiden bunları özelleştirmelerle elimizde var olan iyidir, kötüdür, yani teknolojik olarak o tartışılır belki ama özelleştirmelerle gündeme gelen süreçte %70 kullanımın yerli kaynaklarla sağlanabiliyor olması gibi bir takım veriler karşımıza çıktı.
Evet.
Tabii kuşkusuz enerji çok geniş bir alan.
Evet.
Burada enerjinin nerelerden oluşabileceğini konuşmak da belki ayrı bir unsur ama siz mesela yeniden o kamuda bu çerçevede bir seferberliğin projesini yönetiyor olsanız hangi enerji kaynaklarını ülkemize önerirsiniz ki sanayinin de çalıştığı süreçte hem onların maliyetini düşürsün hem bizim ürettiğimiz enerjiler olsun desem bu enerjiyi nasıl planlamak gerekir sorusuna nasıl yanıt verirsiniz?
Allah enerji adına da neredeyse bütün nimetler, belki daha da keşfedemediklerimiz bu ülkeye verilmiştir. Allah görmeyi nasip etsin diyorum her defasında.
Amin inşallah.
Şimdi en azından bakın, üç tarafımız deniz, tamam. Dalganın çırpıntısından bile enerji üretmek mümkündür. Boğazdaki akıntılardan enerji üretmek mümkündür. Hem de nasıl biliyor musunuz? Bir TÜBİTAK'ta bir profesör kardeşimiz zamanında Çanakkale Boğazı, İstanbul Boğazı'nın Altına pervaneler koysak akıntının döndürmesiyle Marmara bölgesine yetecek kadar enerji üretebiliriz demişti. Ama hiç iyi karşılanmadı kendisi. Çok ileri gittin galiba gibi kulağını çektiler. Ama gerçek, gerçek değil bu söylediği şey. Rüzgarımız tahmin edilemez. Yani fazlası var, eksiği yok. Ama sadece canlıların olduğu yerlere o koca türbinleri sokmayarak. Çünkü o kocaman kocaman dönen şeylerin bir manyetik kirlilik yarattığını fark eden Avrupa artık denizlere öteledi. Deniz zaten habire rüzgarın estiği yer, ne güzel. Dibinde de insan yok, inek yok, tavuk yok. Tamam, o da güzel. Orada döne dursun canım. Anlatabildim mi? Biz onun yer seçiminde de sıkıntılar yaşadık. Maalesef yani doğru uyguladığınız zaman en muhteşem Allah vergisi enerji bile yanlış sonuçlar doğurabilir. Buna özellikle dikkat etmek lazım.
Doğru.
Güneşimiz daha bol ne olsun yani. Yani başlangıçta ben işte yıllar önce, 30 sene önce filan işte İstanbul'da oturuyorum dediğimde 30 sene, 45 sene önce İstanbul'da oturuyorum deyince hocam şimdi Antalya'da otursan olur, bak Antalya olur. <laughs> Ya sen ne diyorsun ya? İstanbul'un güneşi acaba Berlin'in güneşine göre mukayese edilirse kaça çıkar? Kaç misli çıkar? Almanya o mevcut üçte birim kadar güneşten. Ben 2020'den sonra nükleere son veriyorum, doğalgaza son veriyorum. Nara atıyorsa, söyleyebiliyorsa ben ne yaparım? Yani maalesef böyle bir, ya bir yanlışını bulsam çok sevineceğim diyen bir davranış biçimi var. Ama İstanbul'da olmaz, git başımdan. Bu mukayeseyi ortaya koyunca tabii bakıyor böyle bir süre. Adam doğru söylüyor <laughs> galiba diyor. Hepsinden bol bol var. Bizim bunların bir kullanma biçimlerine dikkat etmemiz lazım. Şekline dikkat etmemiz lazım. Benim bir güneş ocağım diye var. Yani çok da basit bir şey, bilinen bir şey. Amerika'da pizza pişirme müsabakaları yapılır bununla. Ben her gittiğim üniversitede şey var, ölçüleri çocukları yaptırıyorum atölyede. Hadi bakalım güneşe çıkarken gözleri fal taşı gibi açılıyor. Bir içerisi diyelim ki 25 derece. Hocam 40 derece oldu. Dur dur daha devam et. Hocam 60 oldu. Hocam ne yapıyorsun? Oğlum elin yanmadı. Tahta kutu bu. <laughs> Git koy. 120 derece. Buyurun. Ne yaptık? Sadece güneşi bir camdan geçirdik ya. Bunun adı güneş ocağı. Rahmetli eşimin en sevdiği ocaktı. Bütün reçellerini, salçalarını orada yapardı. Buzdolabından çıkar pilavı, en zor <laughs> ısıtılan yiyecek yemektir biliyorsunuz. Pamuk gibi olurdu. Su falan eklemeye lüzum yok. Ya vallahi böyle bir şey vermiş. Ama sen ne yapıyorsun? Şimdi bak doğalgaza, şimdi doğalgazcılar bana kızacak. Evet kızacaklar gerçekten. Nükleerciler çok kızacaklar. Evet kızıyorlar gerçekten. Aman efendim kızarlarsa kızsınlar. Onların kölesi mi olacağız ya? Doğalgaz nedir?
Dünyanın en rezil hadisesidir. Yani doğalgaz bir de çevreyi kirletmiyormuş. Hadi canım sen de. Böyle yedik. Aynen vakti zamanında benim çocukluğumda margarin, sana Vita hikayesini yediğimiz gibi. Ya çamaşır leğeninde karıştırılan sütleri içtiğimiz gibi. O sütleri kedilerin içmediğini hatırlıyor insanlar. Ama saklamayı akıl etmemişler. İçinde genlerimizle oynayan ne vardı diye. Bunlar yaşandı bu ülkede. Bunlara izin veren siyasetçiler vardı. Atatürk'ten sonrası zaten aman tanrım. Yani bir liste yaparsam herkes üzülür. Dolayısıyla bunlar ayrı meseleler. Dönelim geriye. Her şeye sahibiz kardeşim. Dalga, deniz, jeotermal. Ya dünya üçüncüsüyüz ya. Ama kullanımda dünya sonuncusuyuz. Ben yıllar önce bir proje yapmıştım Afyonkarahisar'da. Orada jeotermal kaynaklar aman Allah'tır. Aman Allah'tır. Devletten ölçümlerini alamadık ya. Ama şimdi bakın önemli ölçüde jeotermalden elde ediyorlar enerjilerini. Yani o doğal haliyle enerjilerin kullanımı büyük bir ticari yoğunluğun işine gelmedi. Hala da gelmiyor. Hala da gelmiyor.
Peki özellikle tarım arazilerine verdiği zarar bu jeotermalle. Son dönemde birkaç haber bu yönde çıktı hocam.
Ha, ha, çok güzel.
Yani burada teknolojinin oluşumunda mı sorun var yoksa nedir sizden dinleyelim.
Hayır, hayır. Akıl eksikliği, biraz da kasti bir durum vardır. Bakın jeotermalin çok basit bir kuralı vardır kardeşim.
Öyle mi?
Alırsın, sıcaklığını alır kullanırsın, aldığın yere mutlaka enjekte edersin, geri döndürürsün. Biz maalesef onu tarlaya saldık. Yahu sen düşman mısın insanlığa ya? Sen onu geri göndereceksin. Ona dünyanın da ihtiyacı var. Aşağıdan çektiğim bir su kaynağı netice itibariyle. Sıcak olarak sana dönsün. Yani devri daim sağlayacaksın. Bunu %90 sağlamadıkları için ama hocam şöyle oluyor. Ya babacığım Allah da akıl vermiş. Güzel kardeşim neden beraber kullanmıyorsun onu? Sadece sıcağını aldım. Ne yapayım? Aynı hani biz hemen çöpe atarız ya bir şeyleri. At çöpe gitsin. Ama o çöp senin zararına atmayacaksın. Usul usul enjekte edeceksin. Aynı iğne yapar gibi toprağa. Çok da zor bir şey değil bu. Dünya bunu böyle kullanıyor. Ama dünyada bu kadar jeotermal kaynak yok. Kaynak yok ki. Bak dünya üçüncüsüyüz diyorum. Az kalsın birinci olacakmışız. Bunun gibi bunun gibi. Yani her şeyin bir kullanma biçimi vardır değil mi? Son model bir Rolls Royce alalım size. İyi bir şoför değilseniz ilk duvara çarpan siz olursunuz. Abi arabada muhteşemdi. Hayır kurtarmaz sizi. Onu yönetebilmek lazım gelir. Bütün kaynaklarımız için böyledir bu.
Siz şimdi tabii enerji penceresinden bir mimarlık perspektifi çizdiğiniz için enerjiden giriş yaptık. Tabii enerjinin, yani ben biraz sürece aynı perspektifte hemen hemen baktığımızı düşündüğümüz için şunu da eklemek istiyorum.
Evet.
Tabii şimdi yeni bir farkındalık var hocam. Yani evet geçmişte o yapıldı, bu yapıldı falan filan ama nihayetinde önümüze bakacağız.
Evet.
Hani bir yol haritası çizebilmek açısından da bunu söylemek istiyorum. Mesela işte yerin altındaki kaynakların kullanılması, işte jeotermal vesaire, aynı şekilde madenlerin kullanılması gibi bir takım kavramlarda.
Ha,
Yani yıllar boyunca mesela hani beklediğimiz gelişmeler, hani iş belki dezenfektan kullanımı vesaire bir takım şeylerle tartışılabilir ama hani bor madeninden bile dezenfektan üretimine başlanması fikri, algısı, ya bir farkındalık var. Bunu nasıl sürükleyelim hocam?
olması lazım.
Hangi projeleri uygulayalım? Onu biraz sorgulamak için girdim araya, buyurun hocam.
Yok yok, rica ederim. Yani tabii dünyadaki en bol var olan hali bizde, Türkiye'de. Bir zamanlar ben neyse isim vermeden şey yapayım. Bir genel müdür o işlerden sorumlu. Ya hocam çok abartıyorsun. Amerika'nın da bor madenleri var. Kendisi istese ya sen kamyon fiyatına satarsan tabii seninki bitene kadar kendi kaynaklarına başvurmayacaktır. Yani böyle işlerin keşfedilmiş olması lazım. Artı yani yerin altı dediğimiz zaman akla sadece jeotermal gelmemeli. Bakın 450 sene önce Mimar Sinan neyi keşfetmiş?
Tabii, tabii.
Yahu 3 metre aşağısı artı eksi 5 15 ayda. Ne yapayım ben? Çok basit matematiğini sunayım, herkes anlayacaktır. Kışın ya Ocak ayında 5 dereceniz var. 15 aşağıda varmış. Canım toplarsanız 20 eder. Yazın 35 olmuş, eyvahlar olsun, bunu alıyoruz. 15'i çıkarırsan ne kalır? 20 kalır. Değil mi efendim?
Tam bir denge değil mi hocam?
Yani tabii, gayet tabii.
Ya o kadar güzel bir örnek verdiniz ki araya girmeden edemedim.
450 sene önce. Evet.
Şimdi bu gidilip gidilmemesi ayrı bir tartışma tabii bu dönem ama ya şu AVM'lerde mesela klima kullanımı yasaklandı.
Evet.
Siz bir önceki yayında, hafızam beni yanıltmıyorsa, bu konuda bir uyarı yapmıştınız.
Evet.
Kapalı mekanlardaki klimalara ilişkin.
Evet.
Halbuki dediniz bunu yeraltı ya da bir takım kavramlarla hem ucuz maliyetli normal havalandırmaya dönüşebilir diye bir özet anlatmıştınız.
Ama ya. Hem de nasıl?
Sanki öyle hatırlıyorum.
Hem de nasıl? Isı pompaları zaten prensip olarak buradan yola çıkıyor. Prensip olarak. Ama ısı pompası yoktu Mimar Sinan zamanında.
Tabii.
Ortalama 23 dereceydi. Teknik Üniversiteye çok kızmıştım konferans vermeye gittiğim zaman. Merak bile etmiyor musunuz ortalama sıcaklığı nasıl oluyordu böyle oluyor diye. O kadar mimar.
Ya şöyle bir hastalık var.
Evet.
Kışın metro, yani çok örnek veriyorum toplu ulaşım. Kışın biniyorsunuz bir işte İETT ya da metrobüse falan, öyle bir sıcağa basıyorlar ki böyle üzerinizde mont falan pişiyorsunuz, bir ayarı yok, bir dengesi yok. Yazın aynı metrobüse biniyorsunuz, klimanın ayarı yok, donuyorsunuz. Yani neden?
Doğru.
Çünkü bu bir savurganlık ve eğitimsizlik ve kuşkusuz o sistemin yanlış kurulumundan kaynaklı.
Gayet tabii. Dünyanın en güzel gıdasını yanlış pişirirseniz <laughs> zehire dönüşebilir. Değil mi efendim? Ya ne kadar güzel.
Aynen hocam.
Ne hale geldi. Sen beceremedin kullanmasını.
Yani bu dünya bizden inanın talimat bekliyor. Her şey önümüze sürülmüş, sunulmuş. Doğal yaşamda sanayileşmeyi de reddettik anlamına hiçbir şey gelmez. Bal gibi orada sürdürürsünüz. Bizim köy enstitüleri muhteşem örnekler veriyordu bize. Ah ah ah.
Tabii.
Yani ondan sonra hiçbir şeyden haberi olmayan çocukları yetiştirmeye başladık. Ve çocuklarımıza en son makalem size de gelmiştir. Yani soru sormasını bilmiyoruz. Daha doğrusu sorduğumuz zaman benim ne diyorsam tekrar etmesi gerekir diye düşünüyoruz. Ne olacak dünyanın hali diye sorun diyorum bebeklerinize konuşmaya başladığı zaman.
Doğru.
İnanın bana bilerek geliyorlar ama sana mı sorduk kaç tane işte söyledim sana onlardan birini, dördüncüsü yok hepsi üç tane diyen bir üniversite.
Onlar öyle devam etsin dursun hocam. Çok önemli değil o tarafı.
Aman devam etsin. Aman devam etsinler.
Ama tam bu noktada şunu, güneş evi örneğini ben bir daha hatırlatmanızı isterim.
Evet. Tabii. Şimdi bakın bir güneş evi dediğimiz şey yani güneş merkezli bir hayat sürdüren demektir. Panellere yetmeyecek ki çatı. Ne alakası canım? Prensip olarak kaç metrekareyse o ev, yatayda düşünürsek eğer, çatısının dörtte biri, yani dört yönlü olsun ya çatı, çok klasik olarak bakıyorum. Dörtte biri güneye bakıyorsa oraya koyacağı paneller vallahi ona yeter. Tarlalara lazım değil. Bakın o da çok abartılıyor. Hem abartılma bir de yanlış yerlere gidiyor. Tarım arazilerine paneller dizmeye başlıyorlar. Neden? Abi uzağa gidersek kablo maliyeti. Ya git babam, sen tarımı sonlandırıyorsun orada. O da bambaşka bir yanlış. Yani her şeyin bir yanlış kullanım biçimi vardır. Dolayısıyla güneş evi buradan başlar. Ha, varsa rüzgar, onu da belki ne bileyim bir telefon direğine, bir şeye, başka başka bir şey diyelim. Koyar, onu da ilave eder canım. Hiç zor bir şey değil. Sıcak suyunu, oho çok kolay dedim ya daha önce. Yemeğini pişirebilir. Sıcak suyunu elde edebilir. Orada giren çıkan suyun hiçbir değişik formasyonu yok. Korkacak da bir şey yok yani. O zaman yani kendine tamamen yetmek demek güneş evi. Hiçbir şeye ihtiyaç duymamak demek. Hep diyorum ya yani ben kapıya kilit vururum ama <laughs> memleketin sahibi o arada değişebilir. Hayır, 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 hayır. Bu hep birlikte ulaşmamız gereken bir başarıdır. Onun için bunun yaygınlaşması lazım. Ben aşağı yukarı...
Yani bu sadece güneş enerjisinin kullanıldığı bir ev gibi değil. Yani güneş evi değil mi?
Hayır, hayır, olur mu canım? Olur mu? Sonunda bakın hidrojene geldik.
Heh, heh.
Hidrojene geldik. Olayım. Hidrojen ne? Kainatın %97'si hidrojen. Ne olmuş hidrojene? Hidrojen olmasa Ay'a gidilmeyecekti. Bu kadar basit. Hadi başlayalım. Peki Ay'a nasıl gidildi? Nejat Veziroğlu hocam 96 yaşında olmasaydı Ay'a gidilmeyecekti. Duysunlar.
Diğer profesörümüz, şimdi ismini hatırlayamadım. Olmasaydı Ay'a inilmeyecekti. Duysunlar. Bakın bunlar bu toprağın evlatları. Ya niçin geldiler Anıtkabir'e? Atatürk'e teşekkür etmeye. İki Türk profesör bizi kurtardı diye. Louis Armstrong. Hatırlayın. Hatırlasınlar. Yani zaten biliyoruz. Zaten var olan enerjiler. Hidrojenle ilgilenen çok değerli bir kardeşimiz var. Azmi Ekinci. Daha önce anlatmıştım. Şimdi atölyesi var ve ünlü markalar hibrit araçlarında onun icatlarını kullanıyor. Türkiye'deki kullanıcıları ikna etmesi çok zor bir başlangıçta idi. Çünkü tedarikçilerin işine gelmiyordu. Değil mi efendim? Benzinin %60'ını tasarruf ediyorsa benzinin %60'ının parası ne olacak şimdi? Ya böyle bir tereddüt doğurmuştu. Şimdi oraları da geçiyoruz inşallah. Şunu söylüyorum.
Neyse, evet, ben de duydum hocam.
Şaka gibi.
Yeni buna yönelik çalışmalar var galiba.
Evet. Var, var, var.
Araçlarda, evet.
Şaka gibi bir şey.
Ya bayağı da ciddi, hatta belki yerli ve milli üretim de söz konusu galiba.
Var, var. Zaten bu yerli milli yaptığımız canım. Yani <laughs> şey değil ki. Yapan Türk.
Yani patent açısından hep sıkıntımız var ya, onun için vurguladım.
Çin buna desteklemiş. Çin desteklemiş yerli milli aracımızın da neyse oralara girmeyelim. <laughs> Kaşı gözü benzeyebilir bize de. Önemli olan motorunu da biz yapıyor olabilseydik. Her neyse yani bütün bunlar mümkün. Siz hidrojen kombi şu anda projelerinden bir tanesi. Bu ne demek? Buyurun en çok doğalgaz tükettiğimiz yerde doğalgaza hadi canım sana müsaade ettik. Nereye gidiyorsan oraya git demektir. Bu kadar basit. O zaman hiçbir atık yok. Hidrojen kullanan aracın egzosundan su buharı çıkıyor. Burnunuzu sokun, koku alamazsınız. Anlatabiliyor muyum? Artık buralara geldik ve buralara getirenler de bizi. Ne mutlu ki bizim ülkenin evlatları. Bakın 96 yaşındakinden de bahsettim, 60 yaşındakinden de. Ne olacak şimdi? Ya bizim neyimiz eksik ya? Zaten doğal imkanlar emrimizde, nasıl kullanacağımızın bilmesi gereken bilim adamları zaten bizim çocuklar. İşte bu kadar basit. O zaman şikayete değil yani böyle bir tuhaf alışverişe bile ihtiyacı olmayan bir ülkede yaşıyoruz. O zaman hep onu söylüyorum, biz Suriye'deki savaşı durdurduk. Niye? Ya baba sende benden de çok güneş var maşallah. Ne uğraşıyorsun şu petrol denen bir gün mutlaka bitecek olan, yok ki bunun sonsuz devamı. Niye bunun için savaşmayı göze alıyorsun derdik. Ya doğru söylüyor adam galiba diyebilirlerdi. Ama o yüzden ne kanlar döküldü değil mi? Hala da devam ediyor değil mi? Ama sonunda küvet üst görevli bir başka profesör kardeşime demiş ki kuyunun dibini gördük, rezil olacağız dünyaya.
Evet. Doğru.
Ne olacak yani? Gel demiş, sadece hidrojende çalışan bir enerji santralı kuralım.
İşte buyurun. Buraya geldik.
Hocam bir araya daha gideceğim.
Evet.
Üzerine mimari meselesini şimdi nasıl şekillendirelim?
Tabii rica ederim.
Ahşap daha mı kıymetlenecek size göre ya da öyle çalışmalar var mı?
Doğru.
Onları biraz ayrıntılandıralım. Enerji boyutunu ayrıntılandırdıktan sonra. Değerli dinleyicilerimiz, Endüstri Radyo'da Çelik Erengezgin hocamızla biz sohbetimizi sürdüreceğiz. İşte gördüğünüz gibi içinden geldiği gibi bilimsel verileri hem yüreğinden akan cümleleri değerli hocam böyle sıralıyor. Enerji mimarı Sayın Çelik Erengezgin hocamla bir reklam arasının ardından biz son bölümde bu sefer biraz bina mimarisi, aslında bina pek hocamın yorumu değil ama hani şekillenmek açısından böyle pas attım. Reklam arasının ardından devam edeceğiz. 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 Ardından.